Harbi korkuyorum. Şuraya atlayacağım. Oyunun anlamı kalması için 2 saniye ölmemek için hemen şuraya atlayacağım. Şuradan beni adam göremez en azından. Şurasından atlasam. Şuraya atla. Oo, çok kişi atladı. Benim gideceğim yere. Şu dar alan. Hadi kaç. Gel gel. DBS sesi var. Çok kasıyor. Arkalamaz mı? Aa, Ben hiç kimsenin loot'unu almıyorum yani neden? Aa, burada biri ölmüş. Loot al. Pompalı mı? Ama mermi. Aa! O ne? Biri mi atladı? Arkamdan gelebilir. Arkamdan gelecek. Gel artık. Aa, hayır ama arkadaşlar ya. Ölmedi ki, sıktım, gördünüz siz de, hile mi lan bu adam? 50 kez sıktım, 50'sinde de ölmedi. Yemin ederim. Benim öldüğüm yer nereydi? Şurada. Bu adam oralarda bir yerde mi? Önce bir güzel silah bulacağım. Mermisi az. Az mermiyle devam edemem. 17 kişi var. Tamam. Mermi konusunda çok kötü bir silah var. Ve mermisi az. Uzi daha mantıklı. Uzi'nin mermi Oha sandık. Oha dedim yanlış. Lazer aha. Aha lazer. Neredesiniz ki siz? Öldüğüm yere doğru gidiyorum. Birisi beni çağırdı da. Ya. Hava balonu. Oha. Bot taklidi yapıyor. Yerini görmedim. Bot taklidi yapıyor. Abi. Nereden sıkıyor bu? Haydi. Bot taklidi kesin. 6x doğru. Bot taklidi. Bot taklidi yapıyor adam. Kesin bot taklidi. Görmedim. Ha.
Biraz şey abur cubur yiyeceksin, tamam mı?
Ne? Neden?
Anneye söyle, midesi iyice kötü oldu de.
Tamam.
Yine de istersen alırsın.
Annemi arayacağım, bir şey yiyebilir miyim diyeceğim. Hayır. Ama öyle bir şey değil yani. Annemi arayacağım. Diyeceğim. İzin verirse yerim. Adam ortada gibi. Ses. Ortada değil. Şurada bir adam gördüm. Ortaya açıyor. Aa! Adam şuradan vurması kafana.
Ben buradan gider abi. Dev olacağım. Abi. Görüşürüz sizlerle. Abi ben şuradan bir deve dönüşebilir miyim? Abi deve dönüş. Adam var galiba şimdi. Adam. Adam nerede? Yokmuş. Şunu deve tekrar deve. O deve bir kez mi dönüştürüyordu? Nerede nerede nerede? Yerini gösterin. Yerin. Buradan sıkabiliyor mu? Şurada bir yerde. Aha gördüm. Ağacın orada. Dev olduğundan görmüş olabilir. Ben devdim ya. Ne? Oha. Çok güzel bir aselecilik. Burada ölüyormuş burada. Tren geçiyor. Ya yakalayamam treni de orada. Yakalamayı deneyim de ama. Ya yakalayamam. Hiç yakalayamam ya. Uğraşmayacağım. Burada adam mı var? Ben ile bakacağım. Şöyle de öldüreceğim. Uzi'yle. Nerede? Adamı göreceğim. Öldürmeyeceğim. Aa. Yok taşmış. Bakıyorum da. Etkinlik alanında. 7 kişi ölmüş. Buraya gireceğim. He. Bakayım. Varsa vereyim. Arkadaşlar bir saniye. Bir şeye bakacağım da. Elif ablam. 5.
5 lira mı? Elif ablam bulamadım ki cüzdanı. Zaten yoktu. 200 vardı. 100 vardı. Trenden inşallah adam atlamamıştır he. Atladıysa. Ne? Ha. Koleksiyon değildi ki onlar. Eve dönmüştüm. Adam görmüyor. Evin içinde adam mı var? Yat. Ne? Tamam. Yattı. Nereden sıkıyor? Dev olarak bir takım eder. Onu bir yatırayım. Ya. Abi nereden? Geldi yan öldü. Gel gel. Aha. Abi. Ya bot mu bu? Aha, nereden? Abi bunlar bot değil. Gerçek adam da oynamayı biraz kötü. Dev olarak bir takım indirdim. Dev olarak... Ne? Ne? Bot bu. Ya da bot taklidi yapan adam. Arkadaşlar adam yok mu? Nereden? Nerede adam? Kesin eve geliyor. Eve mi girdin? Eve mi girdi? Eve mi girdi?
Abi. Gel şu. Aha. Hayır, hayır. Abi ben neyim ya? Sis atmış. Şurada galiba. Sisin içinde yok. Nerede bulabilirim? Alanda mıyım? Alandayım. Merhaba. Ne? Arkadaşlar hile. Vallahi hile. Yemin ederim hile. Sıkmadım mı ben orada? Kafamı 2 saniyede vurdu. Abi hile bu. Harbi hile. Arkadaşlar baya hile. Neyse videomuz burada bitsin. Bence çok eğlenceli bir video oldu. Sizi de çok ama abi adam harbi hileydi orada. Gerçekten hileydi ama. Harbi hileydi bu. Neyse arkadaşlar videomuz burada bitti. Bye bye. Ama tam 50 dakikada. 50. dakika, 50. dakika, 50. dakika, 50.